Hello, welcome to KARGAH ZABAN. Merhaba arkadaşlar, KARGAH ZABAN yani Dil Atölyesi'ne hoş geldiniz. Ben Dilan. Evet, bugün A1 seviye İngilizce serimizin 8. dersindeyiz. 7. derste ne öğrenmiştik? Articles'tan bahsetmiştik. Peki bugün ne yapacağız? Hemen bugünkü konuya ve içeriğine geçmeden önce küçük yine bir hatırlatma arkadaşlar. Bu serinin ve diğer gelecek olan serilerin devamı için desteğiniz çok önemli. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Elbette ki sorunuz veya öneriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dedik ve şimdi gelelim dersimize. Bugün ne yapacağız? Ne konuşacağız? Demonstrative pronouns and subject pronouns. Okay. Şimdi demonstrative pronoun dediğim şey arkadaşlar Türkçedeki işaret zamiri. Okay? İşaret zamirleri. Demonstrative pronouns. Subject pronouns dediğim şey ise kişi zamirleri demek. Yani öznelerden konuşacağız bugün. Aynı zamanda bir de işaret zamirlerinden bahsedeceğiz. Şimdi demonstrative pronouns'tan başlayalım. Okay. İşaret zamirleri dedik. Şimdi işaret adı üstünde arkadaşlar. İşaret zamiri. Bu, şu, bunlar, şunlar dediğinizde bir şeye siz o şeye işaret ediyorsunuz. Doğru mu? Buradan kalsın aklımızda. İşaret zamiri bu demek. Şimdi önce ikisine bakalım, tekil olanları ve sonra çoğul olanları. Şimdi to be fiilini vesaire henüz görmedik. Gelecek derste bu arada 9. derste to be fiilinden bahsedeceğiz. Burada sadece kelimenin ne olduğuna, anlamına odaklanalım, mantığını anlayalım. To be fiilini de gördükten sonra ve tabii ki öncesinde bu video içeriğinde kişi zamirlerinden bahsedip bir sonraki derste to be fiilini öğrendiğimizde artık yavaş yavaş cümleler kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Okay? Şimdi this, ilkine odaklanalım. This. This arkadaşlar kelime anlamı bu demek. Okay? Bu. Şimdi siz bir şeye bu demeniz için bir kere tekil olması lazım. This dediğin şey senin tekildir. Yani tek bir şeyden bahsediyorsunuz bu derken. Ve yakındaki bir şeyden bahsederken bu dersiniz. Doğru mu? Şu dediğinizde şu diye işaret ettiğiniz şey sizden uzaktır.
Okay? Fakat this dediğinizdeki şey, yani bu demek, değil mi? Yakındaki, sizin yakınınızdaki herhangi bir şeyden bu diye söz edersiniz. Doğru mu? O halde this bu demek. Okay? Bu tekil bir şey zaten. Bunlar demiyorum. Bu tekil. Ve yakınımdaki, yakındaki bir şeyden bahsederken bu diyorum. Okay? Şimdi örneğimize bakalım. This is my pen. Çevirmeye çalışalım. Pen kalem demek. This is my pen. My benim demek. Bu benim kalemim. Okay? This is my pen. Bu benim kalemim. Şimdi that dediğim şey benim yine tekil. Okay? Bu sefer bu değil de şu anlamına geliyor. O halde yakındaki değil uzaktaki şeyi işaret ediyorsunuz. That. Birini gösteriyorsunuz mesela parmağınızla. That is my friend. Şu benim arkadaşım diyorsunuz. Şu benim arkadaşım. Tamam. O zaman that diyeceğim. Şimdi that'in anlamını da şu yazalım. Okay? Ve tekil olduğunu bilelim. Ve neyi bileceğiz? Uzaktaki şeyden bahsederken that derim. Şimdi örneğe bakalım. That is your car. Your senin, car araba demek. That neydi? Şu, şu senin araban demiş oldunuz. That is your car. Okay? Şimdi this bu, that şu demek. Okay? Let's move on. Peki bunların çoğulları var. Türkçe'de de biz bu diyoruz, bir de bunlar diyoruz. Doğru mu? Şu diyoruz, bir de şunlar diyoruz. Şimdi İngilizce'de de şöyle yapacağız. This dedik ya hani ilkinde bu demekti. Şimdi bunlar derken these diyeceksiniz. Bakın yazılışı da değişti fark ettiyseniz. These diyeceğim. Yine aynı mantık. Yakındaki şeylerden bahsediyorum yine. Yakınlardaki bir şeyi işaret ederken, daha doğrusu birden fazla şeyi, çünkü these çoğul olacak bu sefer bakın. This buydu. These bunlar demek. Okay? Şimdi mesela diyorum ki these are my friends. Bunlar benim arkadaşlarım. Bakın friend, friends gördük mü? Çoğul. Bunlar benim arkadaşlarım. Okay? Şimdi gelelim those'a. Those da neyin çoğul halidir? That'in çoğul hali. Neydi that? Şu demekti, doğru mu? Şimdi that şu, those şunlar demiş olduk. Yine ben ne için kullanacağım? Uzaktaki şeylerden bahsedeceğim. Uzaktaki şeylerden her neyse artık şunlar diye söz ederken ne yapacağım? Those kullanacağım.
Şimdi star yıldız demek. Stars yıldızlar. Çoğulları öğrenmiştik. İsmi nasıl çoğul yaparız biliyoruz. Şimdi bakın örneğe. Those are stars. Şunlar yıldızlar. Şimdi arkadaşlar, buradaki tekrar söylemek istiyorum. Is, are vesaire bunlar kafanızı karıştırmasın. Zaten bir sonraki derste bu iyice oturacak. Çünkü bir sonraki ders ne demiştik? To be fiili yani am, is, are'dan bahsedeceğiz. Niye burada are var? Niye that ve these'de is vardı? Bunlara birlikte tekrar bakacağız. Okay? Sadece şu an istediğim şey sizin bu kelimelerin anlamlarını ve mantığını anlayabilmeniz. Onun dışında yine dediğim gibi biz bir sonraki derste zaten hem pekiştireceğiz bunları hem de to be fiili üzerine am, is, are diye gördüğünüz bunların üzerine konuşacağız. Okay? Şimdi tekrar ediyorum. Bu ne demekti? This. Okay? This. Şu ne demekti? That. That. Okay? Bunlar nasıl diyorum? These. Okay? Tekrar edebilirsiniz. These diyordum. Şunlar derken ne diyorum? Those. Okay? Those. Alright. Şimdi gelin küçük bir summary bakalım. Küçük bir özete bakalım. Şimdi kelimem neydi? This. Okay? It is one thing. Thing şey demek arkadaşlar. Thing. And near. Near yakın. Şimdi tek bir şeyden bahsediyorsun ve yakındaki bir şeyden bahsediyorsan Türkçe anlamında görüyoruz. Bu anlamına gelen this'i kullanıyorum. Okay? Peki yine eğer one thing yani tek bir şeyden but it's far fakat uzaktaki şeyden bahsediyorsam şu ya da o demek için ne kullanıyorum? That diyorum. Okay? Peki çoğul halleri neydi? This buydu. Bunlar derken ne diyeceğim? These diyeceğim. That şu demekte. Şunlar ya da onlar derken ne diyeceğim? Çoğul hali that'in those oldu. Okay? These, that, these, those. All right. Now I believe so far so good. Now let's move to subject pronouns. Şimdi gelelim kişi zamirlerine. Okay. Şimdi artık asıl meselelere başlıyoruz arkadaşlar. Kişi zamirleri. Subject pronouns.
Şimdi arkadaşlar, İngilizce'de ben demek istediğinizde I diyorsunuz. Okay? I. Benden sonra tekrar edin lütfen. I. I. I am Dilan diyorum mesela. Ben Dilan. Okay? I am Dilan. Şimdi you bakalım. You arkadaşlar hem sen hem siz anlamına gelir. Şimdi Türkçe'de bizim bir ayrımımız vardı. Doğru mu? Birine siz diye hitap ediyorsanız hem saygı anlamına gelir hem de çoğul birileri varsa siz dersiniz. Doğru mu? Bakın ayrım var. Fakat tek bir kişiden bahsediyorsun ve nezaket anlamı da değil, yakın biri, değil mi? Siz ne diyorsunuz? Sen. Sen diyorsunuz. Şimdi Türkçe'de bu ayrım var. Sen var, siz var. Şimdi arkadaşlar, İngilizce'de böyle bir ayrım yok. Okay? İngilizce'de siz you dediğinizde sen anlamına da gelir, siz anlamına da gelir. Okay? Zaten konuştuğunuz kişi ya da kişiler sizin ne demek istediğinizi anlayacaklardır. Yani siz bir grup insana you dediğinizde yani açık bir şekilde onlardan bahsediyorsunuzdur. Hani buraya çok takılmayın. Ayrım yok. Türkçedeki gibi değil. You hem sen anlamına gelir, hem siz anlamına gelir, hem saygı anlamındaki siz anlamına gelir. Bizde 3 tane var, doğru mu? Şimdi İngilizce'de sadece bir tane var. You and that's it. You, sen, siz. Okay, that's it. Peki şimdi he var, she var, it var. Arkadaşlar şimdi bizde bir tane var değil mi? O diyorsunuz. Yani o. That's it. Bunların üçü de o anlamına geliyor. Fakat farklı kişilerden, farklı şeylerden bahsederken siz he, she, it kullanıyorsunuz. Şimdi ayrımına bakacağız birlikte. Arkadaşlar he dediğim şey benim o anlamına geliyor. Ve siz he'yi erkek, okay, veya erkek olduğunu bildiğiniz şeylerde kullanırsınız. He olarak kullanırsınız. Şimdi bu ne demek? Şimdi örneğin bir evcil hayvanınız var ve siz onun cinsiyetini biliyorsunuz, doğru mu? Erkek mesela. Ne diyeceğim o zaman? Kendi evcil hayvanımdan bahsederken he diyebilirim. Bakın anladık mı mantığı? Yani bir ismi var benim evcil hayvanımın. Ben adını biliyorum, cinsiyetini biliyorum. O zaman he diyebilirim, she diyebilirim eğer cinsiyetini biliyorsam yine. Okay? Yani burada şunu anlatmak istiyorum. He dediğim şey benim sadece insan erkeklerde kullanılır anlamına gelmiyor. Parantez içinde erkek yazdım. Fakat burayı netleştirelim istiyorum. Yani bu sadece insan erkeklerde kullanılır anlamına gelmiyor sevgili arkadaşlar. Yani cinsiyetini bildiğim, erkek olduğunu bildiğim her şeyde ben he kullanabilirim. She için de yine aynı şekilde fakat bu sefer kadınlar için kullanıyorum she'yi. Yine aynı şeyden bahsediyorum. Ben eğer bir evcil hayvandan, bir şeyden bahsediyorum ve ben cinsiyetini biliyorum kadın. O halde ben ona she diyebilirim. Yani she diye hitap edebilirim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi gelelim it dediğim şey. Şimdi it'i cansız ve hayvanlar için kullanırız. Doğrudur. Okay. Fakat şöyle bir şey de söylemek istiyorum, eklemek istiyorum. It'i arkadaşlar cinsiyetini bilmediğiniz şeye kullanırsınız. Ne demek istiyorum şimdi? Mesela kapınız çaldı. Okay. İngilizce diyeceksiniz ki kim o ama görmüyorsunuz. Hiçbir şekilde kapının ardını görmüyorsunuz. Hiçbir fikriniz yok kim olduğuyla ilgili. Kadın mı erkek mi ben bilmiyorum. Kapıyı çalan evet bir insan. Fakat kim olduğunu ben bilmiyorum, görmüyorum. Doğru mu? Şimdi nasıl sorarsınız? Who is he mi diyeceğim, she mi diyeceğim? Who kim demek? Ne diyeceğim? He mi she mi sizce? İkisi de değil, it diyeceksiniz. Çünkü görmüyorum ki ben kadın mı erkek mi? O zaman diyeceğim ki who is it? Who is it? Kim o? Who is it? Okay? Evet, cansız hayvanda kullanılır fakat ne ekledik? Cinsiyetini bilmiyorum. Yine it kullanabilirim arkadaşlar. Okay? Peki şimdi devam etmeden önce hemen kısaca bir benden sonra tekrar etseniz harika olur. I, you, he, okay, she and it. Okay. Şimdi iki pronoun'um daha var. We var arkadaşlar. We biz demek. Okay? We biz demek. Örneğin you and, yeah, you and I, sen ve ben ne oluruz biz? Biz oluruz değil mi? We, we. Okay, we are late today. Biz bugün geciktik mesela. Okay, they peki. They arkadaşlar onlar demek. Okay, we and they. I, you, he, she, it, we and they. Okay.
Şimdi a man, bir adam nedir? He'dir. Doğru mu? A woman, she. A cat, it. Veya adını biliyorsam he ya da she de diyebilirim kediye. Okay? A group, bir gruptan bahsediyorsam they. You and me, sen ve ben ne oluruz? We oluruz, yani biz oluruz sevgili arkadaşlar. Şimdi I have of course a small quiz for you. Birkaç tane sorum var sizin için. Şimdi which sentence uses a correct demonstrative pronoun? Şimdi hangi cümle doğru? Okay. Hangi cümle doğru? Üç tane cümlem var. Birlikte okuyalım ve cevaplamaya çalışalım. Şimdi that are my friends. Şimdi are'ı is'i daha henüz öğrenmedik. Bir sonraki derste yapacağız ama şuradan bilirim en azından. Friend arkadaş demek. Friends arkadaşlar, doğru mu? Çoğul. Değil mi? Friends. Peki ne kullanmış cümlede? That kullanmış. Şu. Şu benim arkadaşlarım. Doğru mu sizce? Hayır, that için ne dedik? Tekil dedik. Tamam, şu anlamına gelir fakat tekil bir şudan bahsediyorsunuzdur. Burada friends demiş. Çoğul. O halde A seçeneğini eledim. Şimdi B'deki cümleye bakın. These is my book. Şimdi book kelimesi ne demek? Kitap demek. Tekil mi? Tekil değil mi? Peki ne kullanmış? These kullanmış bakın. These, bunlar benim kitap. Oldu mu? Bu da olmadı. Gelelim son cümlemize. This is my favorite movie. Movie film demek. Bir tane filmden bahsediyor. This kullanmış. Bu benim en sevdiğim film demiş. Gayet güzel oldu. C seçeneği doğru cevap. Bir sonraki soruya bakalım. Choose the correct demonstrative pronoun for something far in plural. Şimdi hangi ben işaret zamirini uzakta ve çoğul olan şeyler için kullanırım? Bakın, uzak ve çoğul. O zaman siz hangisini söyleyeceksiniz bana? Şunlar anlamına hangisi gelir? Okay. Doğru cevabımız those. Değil mi? Those, şunlar diyorsunuz. This bu demekti tekilde. These dediğinizde son seçenektekinden bahsediyorum. These dediğinizde bunlar anlamına fakat yakındaki şeylerden bahsediyordunuz. Fakat those dediğinizde uzaktaki ve çoğul olan şeylerden bahsediyordum. O halde doğru cevabım those, yani B seçeneği olacak arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Choose the sentence that uses a subject pronoun correctly. Şimdi doğru kişi zamirini kullanan cümleyi bul demiş. Bakalım. Him is a good student. Him. Okay. Me love pizza. Okay. They are playing soccer. Hangisi doğru arkadaşlar? Subject pronoun olarak öğrendiklerimize odaklanın. Him, me, they. Hangisini gördük? They değil mi? O halde son cümle benim doğru cevabım olacak arkadaşlar. They. Ne demekti? Onlar. Peki cümle ne demek? They're playing soccer. Soccer futbol arkadaşlar. Futbol oynuyorlar. Cümlenin anlamı bu. Şimdi arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Eğer herhangi bir sorunuz varsa, yine öneriniz varsa, hocam şunu da öğretsen ileriki serilerde çok güzel olur gibi dediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın. Eğer henüz abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ve tabii ki bildirim zilini açmayı da unutmayın ki gelecek dersimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki derste zaten başlangıçta da söylemiştim. Ne yapacağız? To be fiilini öğreneceğiz. Önemli bir ders olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.